Arkadaşlar bugün sizlerle 3 taş 9 taş oynayacağız. Yanımda Miray var.
Evet. Ben varım.
Arkadaşlar bir 3 taş 9 taş videom daha var. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar.
Aslan. Evet arkadaşlar.
Şimdi ben beyazım. Miray
Ben de kırmızı.
kitap. Kral Şakir.
Tamam. Abi şurada taş var. Bir tane taş var.
Kral Şakir var.
Tamam, dikkatlice alıyorum arabaları. Arabaları şöyle bir çekeyim. Çünkü her an devrilebilir.
Evet arkadaşlar, hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, video başlattık. Şimdi Miray bakalım. Hadi. Arkadaşlar bir dakika olmamış. Evet arkadaşlar, kamerayı kurduk. Şimdi Miray başlasın küçük. Yatma. Yatma. Yatma.
Koydum.
Koydu. İnşallah net görünüyordur. Miray ayağını çek. Aferin.
Allah! İki tane koymak yok. İki tane koymak yok.
Oraya koy. Ya sen oraya koymasan ben böyle koysam da sayılmıyor.
Evet. Tamam hadi.
O yüzden buraya koymasam ne olur?
Tamam hadi.
Ya mahallede bir dur ya. Oyna. Aa, ama iki oyun kaldı. Ya mahallede bir dur ya. Kazandım zaten ya. Evet, 1-0 3'te biter.
Nasıl?
Cezamız getiriyorum.
Nasıl ya? Cezamızı getir ama.
Arkadaşlar cezamız dart oyunundaki cezamız. Şöyle hafif bir dokunduruyoruz arkadaşlar. Evet, her tur sonunda.
Arkadaşlar gör. Arkadaşlar. Aa, o acımadı ki, acımadı ki.
Evet. Acıtacağız.
Acımadı. Aa!
Cezamız tam burada.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika. Evet.
Hadi bakalım, cezamız burada duruyor.
Şimdi ben başlıyorum. Niye buraya koydum? Oraya koyacağız.
Benim son taşım kaldı.
Bir şey var aklımda ama.
Aha tamam.
Ben bitti.
Niye ki? Belki sen kazanacaksın.
Yo. What?
Asıl ben bittim mal.
Yo. Bitmedi.
Bir şey var aklımda ama.
Allah'ın aşkına.
Ya bir şunu rahat bırak. Arkadaşlar burada görmeyenler için ben beyaz.
Ben de kırmızı.
Mali de orada değildi. Şaka yaptım biraz. Bu niye burada?
Şahmat.
Çocuk Illuminati oluşturdu ya. Ha, Illuminati. <laughs> Illuminati. Illuminati oluşturdu.
Ha?
Bir dakika. Oğlum bir git lan.
Buradasın ha? Kabul ediyorum. Ya lan peşimi bırak oğlum.
Aferin aferin böyle ol aferin. Bence bunu oyna çünkü bu burada sıkışacak.
Oğlum.
Ama mali de
Ne mahallesi ya?
benim planı bozuyor ya. Kazandım.
Ceza.
Kazandım. Ya planı bozarsan getir. 2-0 yeniyorum burada.
Ay bunu yapma bak. Bunu yapma. Ben böyle kullanıyorum.
Ha!
Lan. Anne ya yapma bak.
Burası
Ya bak yapma oynamayacağım. Aa!
<laughs>
<laughs> Neyse şuraya koyalım.
Evet. Bunda da yenilirsen daha çok acıtacağız. Yani bir tık daha acı. Başla.
Başladım.
Valide bir dur ya.
Ne kazandım?
Hayır.
Üçü? Üçü var.
Başlangıçta yok ki.
Başlangıçta mı? Tamam.
Allah seni ya. Bir çocuğun planına bak. Üç taşı da buraya koyacaktım ha.
<laughs>
O zaman sıkışacaktı. Ben kazanacaktım.
Evet.
Al buraya koyayım. Buraya koyamam.
<laughs>
Tamam kazandı.
Yani bunu ben yapacağım ya, sen de benim.
Kazandı ya çocuk. Ay sen çok bastıracaksın.
Hayır ya, basmayacağım.
Bak senin kadar.
Valla bu ne? Ya.
Sen bak.
Ben yapacağım.
Çok bastıracaksın.
Hayır hayır, basmayacağım. Bak şu kadar. Bak şu kadar.
Çok bastıracaksın ama.
Acımayacak, acımayacak. Acımayacak.
Host.
<laughs> Ya ne?
Ya yanlış yere soktum, ver şunu ya. Arkadaşlar göstereyim. Miray'a ceza. Miray yanlış yere sokuyor. Yine o yüzden. Evet. 2-1 şu an sonuç.
Sonuç ne demek?
Hadi bakalım ben oynuyorum.
Oyna bakalım. Oynadım.
Dur bir dakika. Bir dakika resetleyeceğim. Sen böyle yapsan olur mu? Hadi ben de buraya koyacağım.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ben ilk önce başlıyorum. Başladım. Ya hadi ya hadi.
Bir dakika.
Ya hadi ya.
Sen kazanacaksın.
Arkadaşlar.
Tamam dur ben başlıyorum. Ben kazandım. Ben başlıyorum kanki. Oğlum ben sana demedim lan böyle koy diye.
<laughs> Ya bana ne? İstediğimiz yere koyabiliyoruz.
Al. Şimdi ben bunu bir sıkıştırayım da. Derken. Yani sen benim taşımı sıkıştırırsan ben de bunu sıkıştırırım.
<laughs>
Bunu açarsan ben de senin taşını yol veririm.
Ben de bunu. Bunu açarsam.
Bunu açarsan ben sana yol veririm.
Açtım, açtım, açtım.
Tam nereye oynayacağım? Buraya mı oynayacağım?
Evet. Oynadım.
Oo, aferin. Adım olmaya başladı.
Ya abi ya.
Oynadım bir kere, bana ne Allah Allah.
Ya. Hayır sadece bir denedik Allah aşkına.
Ya bir git ya. Şey yapmamak için ya Allah Allah.
Bu niye burada?
Koy onu buraya.
Koydum.
Hileciye bak ya.
Ses ne ya?
Yeneceğim diye. Kazandım.
Ya sen öyle dedin ya.
Tamam. Tamam. Bak o zaman.
Sen şöyle git dedin.
Tamam koy buraya taşını.
Koydum.
Bu buradaydı. Bu taşın buradaydı. Bu da buradaydı. Hı. Tamam bendeydi değil mi? Ay sendeydi.
Evet. Bunu oynatmayacağım. Belli.
Oynatma.
Bunu şuraya getireyim.
Ya doğru düz ya bir git bir git. Doğru düzgün oyna şu oyunu ha. Bir dahakine zaten Melisa'yla çekeceğim ha. Adam gibi oynamaz.
Ne yapıyorum?
Böyle bir şey değil. <laughs> Ya her türlü yendim ha. Şey değişmiyor. Bunu buraya oyna, bunu buraya oyna.
Hangisini oynuyor?
Bunu buraya oyna diye değişmiyor. Tam kazandım. Şöyle. Kazandım ki. Kazandım yine.
Arkadaşlar bir dakika.
Melisa'cığım gider misin?
Sonra başka bir şey çekeceğiz değil mi?
Hayır, ben tek başıma olacağım.
Kumandayı biliyor musun?
Hayır. Evet arkadaşlar. Final vakti. Final vakti.
Final.
Birazdan. Evet, o an geldi.
Aa.
Miracım, alalım kolumu.
Ay. Bak.
Büyük an.
Ha. Ha.
Büyük an hadi.
Hay büyük mü?
Ya büyük.
Çok bastıracağım mı?
Büyük an dedim. O böyle yapmıyor. Şöyle bir dokunduracağım.
Tamam. Bak şuraya yapacağım değil mi? Ah!
Evet.
O kadar da acımadı yani.
Arkadaşlar.
Ya.
Küçülteyim ekranı.
Bana ver. Abi.
Dur.
Çıkartmanı ver.
Arkadaşlar şu mini futbol yazan oyun gelecek videosu.
Vermeyeceğim. Abi şu.
Hepinizi seviyorum. Bay bay. Like at. Dur. Bir şey istemiyorum. Like iste.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Geliyorum.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.